Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi duvar çatlaklıkları kapatma videomuzda bu sefer de file nasıl çekilir onu yapacağız. Ben gördüğünüz gibi şu kadar genişlikte bir filenin girebileceği kadar evet, bir filenin girebileceği kadar bu arkadaşlar sıva filesinde kullandığımız file. Çekseniz kopmaz. Çok sağlam bir şey. Şöyle gördüğünüz gibi buraya bu şekilde girecek. Tabanına ben alçıyı süreceğim. Birazcık boşluk kalacak. Oraya da fileyi koyup tekrar üstüne bir daha alçımı çekeceğim ve düz bir duvar oluşturacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben burada güzelce alçımı da yaptım. Macunumu hazırladım. Bakın kıvamına. Ve şimdi parça parça alıp o içerileri dolduracağım. Evet arkadaşlar, <clears throat> ben şöyle küçük bir bölümü sizlerle yapmak istiyorum. Alçımızı zaten direkt sürüyoruz. Evet. Evet, ben biraz daha aldım. Şimdi tabii çok fazla Evet, gördüğünüz gibi. Tabi duvarla aynı hizaya getirmeyin. Şimdi file gireceği için birazcık daha içeride olacak bu. Şöyle göstereyim böyle. Şöyle 5, 2, 3 milim, 4 milim aşağıda olursa biz filemizi de içine yerleştireceğimiz için evet arkadaşlar, bakın isterseniz fileyle aynı kalınlıkta bir küçük bir spatulam var. Onunla da şöyle hafiften çekip bakın bir yol oluşturduk. Buraya da <clears throat> filemizi yerleştirebiliriz. Düz olsun isterseniz şöyle yaparsınız. Evet. Birkaç milim aşağıda gördüğünüz gibi. Buraya da biz filemizi yerleştireceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bak spatula ile şöyle bir yolumu yaptım. Şimdi gördüğünüz gibi bu filemi buraya koyuyorum. Yine aynı şekilde spatula ile düzelte düzelte bakın biraz daha yakın. Tam böyle gördüğünüz gibi hafiften de şöyle bastırınca file içinde gömülüyor. Şimdi ben bunun üstüne tekrar bir alçı yapacağım. Ve işimiz bu kısımda bitecek. Evet arkadaşlar. Şimdi tekrar macunu alıyorum. Gördüğünüz gibi bu fileyi çektikten sonra evet, biraz daha az alabilirsek.
Evet, şöyle bir düzleme çizgimizi atıyorum. Boşluklarımızı tekrar kapatıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi daha da bunu düzeltebiliriz en son. Bu şekilde bakın filemiz içine gömüldü. Ben tabi en son bitmiş halini göstereceğim size. Buradan çek. Komple. Bitmiş halini de göstereceğim. Bakın bu parçayı yaptım sizin için. Siz bunu tabii ki uzatıp yukarılara, aşağılara kadar burayı komple kapatıp bundan sonra herhangi bir deprem, sarsıntı, bina oturmasından dolayı olan çatlaklarınızı eğer yaptığınız sıva kapatmıyorsa bu şekilde sıva filesi, bakın filenin ucu hala dışarıda. Ben bunu uzatacağım yukarıya doğru ve bu şekilde kapatacağız.